İzleyicilerimiz, Çiftçi T V sizler için fuar heyecanını ekran, ekranlardan anlatmaya devam ediyor ve şu anda da ülkemizin yerli ve milli markalarından birinin Zirai Ürünler Satış Müdürü yanımda Sayın e, Abdullah Çabuk Bey var. Petlas Zirai Ürünler Satış Müdürü diyelim.
Evet.
Efendim merhabalar öncelikle.
Merhabalar.
E, zirai ürünler deyince Petlas grubunu tabii ki birçok ürün gamında biliyoruz, lastik grubunda. E, birçok arabaya binen, birçok arabayı bilen çift, e, insan diyebilir ama aynı zamanda Petlas Zirai Ürünler grubunda da ben de az önce öğrendim, tamı tapına iki yüz yetmiş dokuz çeşit ürün üretiyormuş. Sizlerden bunları duymak istiyoruz.
Bu mekanizasyon için, yani motorsuz tarım makinelerinde kullanılan iki yüz yetmiş dokuz çeşit lastik var. Bunun yanında Petlas'ta ortalama toplam üç bin beş yüz adet değişik ebatlarda lastik var. Petlas ve Starmark olarak, marka olarak sadece tarım grubunda bine yakın ebat var. Ee, yaklaşık dört beş çeşit desenle birlikte bu lastikleri üretmekteyiz. Her lastiğin kullanacağı alana göre reçetesi değişik olduğu için değişik, e, desenlerde toprak yapısına göre lastikler üretiyoruz. Bunun yanında mekanizasyonda kullanılan lastikler Türkiye'de Petlas'tan önce ithalatçıların insafına kalmış, to-, lastiği buluyorlar, bulamıyorlar, ihracat yapamıyorlardı. Şu anda Petlas firmaların istediği ölçüde jant ve lastiği üretiyor. Aynı zamanda jant fabrikası var. Türkiye'nin en modern jant fabrikalarından birisinde üretilerek müşterinin isteğin o doğrultusunda, ki Petlas'ın teknik ekipleri de bunu yönlendiriyorlar. Jant ve lastiği setleyerek insanlara bir tek bijonu sıkacak şekilde teslim ediyoruz.
Efendim çok güzel bir çalışma gerçekten, hatta söylediğinize göre bu alana o kadar önem vermişsiniz ki ilk radyal lastiği yapan firma siz olmuşsunuz sanırım.
Evet, Türkiye'de ilk radyal traktör lastiğini yapan firma Petlas.
Bu da bu işe olan ehemmiyetinizi ve öneminizi gösteriyor. Az önce de konuştuk, yani bir traktörde on tane güvenlik ek-, ekipmanı varsa, çünkü bunlar sadece iş değil, aynı zamanda güvenlik ekipmanı. Ee, güvenlik için de çok önemli. Hem güvenliği hem işi düşünerek yapılması gereken ince bir iş ve bu üründe iki yüz yetmiş dokuz farklı tane, e, çeşidiniz var.
Evet.
Burada yeni ürünleri eklenecektir muhakkak. Şu tarafı dikkatimi çekti. Siz gerekirse toprak tipine, yapılacak işin, e, yoğunluğuna göre dahi lastik üretimi yapabiliyormuşsunuz.
Evet, doğru. Onu, yani firmaların isteğine göre eğer baktığınız zaman traktör firmalarının çoğunda Petlas veya Starmark markasını görüyorsunuz. Traktör firmaları da kullanacakları ülkelere göre Petlas aynı zamanda yüz yirmi ülkeye ihracat yapıyor.
O ülkenin yol şartlarına göre bizden lastik talep ediyorlar. Biz de ona göre lastik yapıyoruz. Unutmadan söyleyeyim, Petlas'ta bütün çalışanlar yüzde yüz Türk insanı.
Ne güzel.
Kimyagerlerimiz, mühendislerimiz, atölyede çalışan herkes Türktür. Yabancı işçimiz, yabancı mühendisimiz yok.
Kendimizi bu kalitede ürünler ürettik ama tabii kaliteli elemanlarımız da oldu diyorsunuz yani süreçte.
Evet. Bir de Petlas'ın yedi bölgede devamlı dolaşan teknik personeli, teknik ekibi var. Herhangi bir arıza adı altında şikayet olduğu zaman en kısa sürede orada, traktörün altında, makinenin altında ne yapılması gerekiyorsa onu yapıyorlar.
Peki özellikle biz hep lastiği biliyorduk. Birçok lastik firmasını biliyorduk da janta girmek neden gerekli sizce?
Şimdi bir ayak ayakkabı ilişkisi gibidir. Eğer uygun bir ayakkabı alacaksanız uygun bir ayağınıza göre ayakkabı almanız lazım. E şimdi jant olmazsa oradan buradan aldığınız jantlarla bu iş yürümüyor. Onun için karar verdik. Bu jant fabrikasını sıfırdan kurup lastiğe göre tubeless jant üretmek. Bizim şu anda kullandığımız bütün lastiklerin tamamına yakını tubeless özellikle. Yani iç lastiği olmayan, tarlayı ezmeyen, toprakla dost. Ayrıca şu anda yeni e, tekrar bir müjde vereyim. İp lastikler var. Onları üretiyoruz. Yani alçak havada on havayla giden traktör lastiği toprağı, toprağı ezmemek için. Bunlara uygun jant olması gerekiyor. Onun için de yaklaşık kırk milyon euroluk bir yatırımla Türkiye'nin en genç ve en modern jant fabrikasını kurdular. O jant fabrikası da çalışıyor. Uygun jantları yaparak, setleyerek müşterimize iletiyoruz.
Ya zaten orada benim biraz gerçekten e, Petlas'a olan bakış açım değişti. Çünkü bu kadar büyük bir yatırımı yapmak, bir de iş yükünün altına girmek her lastik firmasının yapacağı bir iş değil.
E şu anda üç bin beş yüz çalışanımız var. Yaklaşık yeni bir yatırımla bin sekiz yüz elli kişi daha istihdam edilecek. Yeni bir lastik fabrikası kuruyoruz.
Hayırlı olsun efendim.
O lastik fabrikası, çünkü şu anda yani Petlas özellikle yurt dışında traktör lastiğinde çok talep gören e, bir firma. Petlas sadece zirai lastik değil, kamyon lastiği yapıyor, binek lastiği yapıyor, iş makinesi lastiği yapıyor, forklift lastiği yapıyor, askeri araçlarda kullanılan lastikleri yapıyor.
İş makinesi lastiği de yapıyor bildiğim kadarıyla.
En önemlisi de uçak lastiği yapıyor. Türkiye'deki savaş uçakları lastiğini sadece Petlas yapıyor.
Gerçekten
Aynı zamanda NATO ve CENTO üyesi ülkelere de lastik veriyoruz.
artık kendini ispatlamış yerli bir marka olduğunu gösteriyor.
Evet.
Tarım sektöründe de özellikle traktörler arasında da çok sık görülen bir marka. Yeni modeller çıkıyor traktörlerde, paletli traktörler çıkıyor veya farklı lastik ihtiyaçları doğuyor. Bu konuda da Ar-Ge'leriniz muhakkak gelişiyordur, devam ediyordur.
Ar-Ge'de çalışanımız çok. Paletli lastik dediğimiz T-Track lastiği öncüsüyle Petlas yaptı ve Amerika'ya satıyor şu anda. Türkiye'de pek kullanım alanı yok. Çok pahalı olduğu için. Yani hem palet hem lastik. T-Track deniyor buna.
E, bu lastiği de yine Petlas üretiyor ve Amerika'ya gönderiyor.
Efendim gerçekten bir yerli, yerli ve milli markanın isminle değil çalışanlarına kadar bu noktalara geldiğini görmek bizleri çok mutlu ediyor.
Sağ olun.
Çalışmalarınızda çok başarılar diliyoruz efendim. Katıldığınız için programımıza da çok teşekkürler.
Sağ olun. Biz bu programı burada Taral e, şeyin standında sürdürüyoruz.
Evet.
Taral aynı zamanda Petlas'ın e, alıcısı Volkan Bey, bilmiyorum nerede.
Ne güzel.
Volkan Bey'e Volkan Bey'e de burada çok teşekkür ediyoruz.
Biraz sonra kendisini yayına alacağız. Volkan Bey değil mi? Hakan Bey'i alacağız. Evet.
Ee,
Beraber çalışmalarımız da sürüyor.
ben evet teşekkür ederim her şeyden önce.
Sağ olun.
Elinize sağlık, sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık efendim. Evet değerli takipçilerimiz, az önce e, Abdullah Bey'in de dediği gibi Taral'la programımız biraz sonra devam ediyor.
Güçlü ekipman, verimli tarım. Atlas Tarım Makinalarının sunduğu fuar özel yayını devam edecek.